Bu hafta da can çekiştik.
Her şeyleri gördü gözlerim. Hiçbir şeyler yapamadık biz. Bize arabaları çıkartın diyorlar. Arabaları kenardan çekin diyorlar. Canlarınızı kurtarın, evlatlarınızı kurtarın demediler. 5 dakika içinde ben onların hepsini çıkartıp alırdım. Dere taşmış onu bile demiyorlar.
Gitti gözümüzde canını verdiler. El sallayarak gittiler. Bize bay bay yaparak gittiler. Biz çatıda kaldık 2 gece boyunca. Orada yattık aç susuz. Eve giremedik.
Herkes evlatlarının, akrabalarının, komşularının cansız bedenlerini suların altında, tomrukların arasında ararken Bakan Pakdemirli HES'ler mağdur dedi.
HES'ler bu işin sebebi yerine bana göre mağduru oluyorlar ve genelde de HES'ler bu konuda negatif etkileniyorlar taşkınlardan.
İnsanlar ölsün, evler yıkılsın, birken sular altında kalsın ya da tamamen kül olsun. Doğa tükensin, hayvanlar can çekişsin. Önemi yok. Yeter ki iktidarın gücü sarsılmasın. Her koşulda siyasi propaganda itinayla yapılırdı, yapıldı. Sel bölgesi miting alanına dönüştü.
Şimdi ise konuşuyorlar. Ne yangın bölgelerine giderler, ne sel bölgelerine giderler. Sadece rahat rahat oturdukları yerden gazel okurlar.
Oysa canı yananların bir isteği vardı. Siyasiler susun, siz konuşmayın.
Siz konuşmayın, siz görevinizi yapın. Siz susmayı bilin. Sustukça acılarımız çoğalır. Her şeyi görmezden duymazdan gelin. Her şeyi gelin. Allah'a emanet, görüşürüz. Hepsini biliyoruz. Bunları da
Daha bir hafta önce yanarken yardım çığlıklarından suç çıkartanlar bir gece kararnamesiyle yardım kampanyası başlattı, İBAN verdi.
Türkiye'yi fakir fukara, garip kuraba göstermek için, yani insan söylemek de istemiyor. Help Turkey diye bir kampanya başladı. Tabii bunun karşısında bizim söyleyeceğimiz ne var? Tek şey var. Güçlü Türkiye.
13 milyar bütçesi yetmeyen, sürekli ek ödenek isteyen Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, sel bölgesinde Cuma hutbesinde rıza göstermeyi buyurdu.
Geliniz güvenli bir hayat için üzerimize düşen sorumlulukların idrakinde olalım. Afetler karşısında sabrımızı ve inancımızı daha da güçlü kılalım.
Bir anne baba evladından gelecek bir haberin peşine düşmüşken doğalgaz ister hissesi alkışlarla yükseldi.
Doğalgazı Bozkurt mu istiyor yoksa? Bozkurt'ta doğalgaz yok mu? Fatih. He? Bozkurt için şu anda kendisine talimatı verdik ve doğalgazla ilgili çalışmaya hemen başlayacak. Gel buraya. Fatih.
14 gün yangınlarla mücadele eden Milas'ta çok kudretli olan Limak yine iş başındaydı. Yangın bahanesiyle yine ocak için ağaçlar kesildi.
Ormanı korumaktan başka bir işimiz yok. Bu vatan görevi. Sizinki de vatan görevi.
Nedir anlaşamadığımız?
Bir inatla Türk Hava Kurumu'nun uçaklarını hangarda çürütenler, saray yapmaktan yangın söndürme uçağını envanterine koyamayanlar Rus uçaklarını kiralamıştı. Uzmanlar uyardı. Bu uçaklar Türkiye arazi koşullarına uygun değil ve Maraş'ta yangına müdahale eden yangın söndürme uçağı düştü, göz göre göre 8 kişi hayatını kaybetti. 18 yaşındaki bir genç Emirhan Yalçın Altındağ'da bıçaklanarak öldürüldü. Fail Suriyeli olunca etnik kimlik üzerinden insan avı başladı. Bir güruh ellerinde sopalar ve taşlarla Suriyelilerin yaşadığı mahalleye saldırdı. Camlar kırıldı, dükkanlar yağmalandı. Peki kimdi sorumlu? Her şeyden muaf olan saray bir dönem Emevi Camii'nde namaz kılmak istiyordu.
En kısa zamanda Şam'a gidecek, Selahaddin Eyyubi'nin kabri başında Fatiha okuyacak, Emevi Camii'nde namazımızı da kılacak. Avrupa Birliği üyesi 28 ülkedeki toplam mülteci sayısı 2 milyon. Türkiye'de ise Irak, Suriye 4 milyon. Şayet bugün Avrupa halkları kendi topraklarında huzur ve güven içinde yaşıyorsa Türkiye'nin ve Türk milletinin fedakarlığı sayesinde.
Suriye enkazının ardından şimdi Afganistan'da Mehmetçik adına sözler verildi.
Çok sıkıntılı. Ve bu konuda da biz bazı çalışmalar yapıyoruz. Nedir? Taliban'la bazı görüşmelere varıncaya kadar ilgili kurumlarımız çalışıyor. Hatta belki ben bile onların lideri durumunda olacak olan durumum olabilir.
ABD vatandaşlarına Afganistan'ı derhal terk edin uyarısı yaparken sıvasız evlere düşecek ateşin pazarlığı yapılıyordu.
Biz bu havalanın işletmeye, havalanın açık kalmasının faydalı olacağını değerlendirdiğimizi, bu fikirlerimizi paylaştık. Paylaşmaya devam ediyoruz. Önümüzdeki günlerde de bu konu şekillenecek, ortaya çıkacak durum.
İş takipleri, ihaleler, şantaj, uyuşturucu cinayetler. Bir büyük hikayenin parçaları her hafta vatan, millet, din, iman savunmasıyla karşımıza çıkıyordu. Bu defa milliyetçilik örtüsünün arkasında Aliye Uzun vardı.
Büyük amacım aslında bu şu anda yeni nesil genç var ya, bu oy kullanacak olan gençlik. O gençliği böyle bir bataklığa çekmeye çalışıyorlar. Bu gençleri zehirlemeye çalışıyorlar. O yüzden konuşmak istedim. Çünkü neden? Biliyorsunuz doğuda birçok gençlerimizi kandırıyorlar. Zorla, tehditle, şantajla dağa kaçırıyorlar. Yani onları zorla biliyorsunuz hayatlarını mahvediyorlar. Bir şekilde de şehirde olan gençleri bu sosyal medyayla bu gençleri zehirlemeye çalışıyorlar. Ben şu anda reis sevdalısıyım.
Aklınızı kafatasınızda tutabileceğiniz bir hafta diliyorum.